Evet, otelimize geldik, yerleştim. Biraz da kahve içtim açıkçası, biraz yorulmuştum. Ee, burası normal oto-, otel odası olarak tutmadım. Çok pahalıya geliyor öyle. Ee, burada yani Malezya'da tahmin ediyorum dünyanın her yerinde, e, bu, e, koğuş sistemi var. Şöyle göstereyim. Ranzalar. Burası bir koğuş. altı kişilik bir yer. Gayet temiz. Çarşaflar vesaire. altı kişinin kullanabileceği bir banyo. Tuvaleti, banyosu kendi içerisinde. Diğer koğuştakilerle ilgili bir durum yok. Ee, buraya üç günlüğüne, e, yüz on beş ringit verdim. E, aşağı yukarı sekiz yüz dokuz yüz lira bir para yapıyor. Otel çok güzel, çok cool. Havuzu var. E, ortak alan kısmı çok güzel. Kahvesi, çayı ücretsiz ve her yer çok temiz. Enteresan bir şekilde. E, dışarıya henüz gezme fırsatım olmadı. Az sonra çıkacağız. Beth'i bekliyorum. E, havuzdaydı, bir duş alacağım dedi. E, beraber çıkış yapacağız. Ve çok açım. E, kahvaltı yapmadım. Yediğim sadece kekle duruyorum hala. E, ve yemeğe de gidemedik. Onu beklediğim için. E, az sonra çıkıp, e, Malakka'nın, e, sokaklarında gezeceğiz beraber. E, umarım, e, ışıkla ilgili bir sorun yaşamam çekimde ama çekmeye çalışacağım. Devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel. Evet, burası da havuz kısmı. Öyle çok büyük bir havuz değil. yirmi metre kadar. yirmiye üç sanırım. Ee, bahçesi çok güzel. Dışarıdaki oturma alanı çok güzel. Yani bu fiyata, e, bilmiyorum. Yani sadece yüz T L'ye Kuala Lumpur'dan buraya geldim. E, dokuz yüz lira kadar da burada üç gün kalmaya harcadım. Eder bin lira. Ee, işte yemesi içmesi üç gün. E, tahmin ediyorum bir elli altmış ringit de öyle gidecektir. İşte sigarasıyla yetmiş seksen de, hadi yüz de sekiz yüz de öyle gitsin. Kuala Lumpur'a gelmişken buraya da iki bin lira harcayıp çok güzel gezebilirsiniz buraları. Ee, ben beğendim. Ee, çok memnunum. Ve bu horoz çok hoşuma gitti ya. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Güzel oluyor. Güzel geçiyor. Güzel yerler. Yaşanılması, görülmesi. Ee, bunu yaşamak çok güzel. Yurt dışına geldim. Kuala Lumpur'a geldim. Oradan Malakka'ya geçtim. Geziyorum. Ee, çok cüzi paralara çok güzel yerlere geliyorum. Ee, Farklı yemekler, farklı meyveler. Mesela Beth bir meyve verdi. O ben gelmeden önce gezmiş birazcık. İnanamadım ya. Yani inanamadım. Yani meyveye inanamadım. Ee, o yüzden çıkmak gerekiyor. Evden bir gün çıkmak gerekiyor. Malakka sokaklarında geziyoruz. Ah.
Uh, this way?
Okay.
Oh, maybe, no, maybe this way.
Uh, uh, okay, okay, here. No problem. Hello, Beth.
Quieter than K L Little India.
Yeah, yeah, yeah.
Quieter.
Evet, Beth'le beraber geziyoruz. Yemek yiyeceğiz de. Umarım benim yiyebileceğim bir yere götürüyordur. Çok tatlı bir sokak. Very cute road. Yeah?
Yeah. Should we walk on this?
Okay. İngilizce mi konuşmaya çalışayım, İngilizceyi mi öğreneyim yoksa buraları mı çekeyim? Çok karıştı olay. Çok güzel bir yer burası. Yani her bir noktasını çekmem lazım ama yanımda İngilizce öğretmeni var. Ee, ve bir yandan konuşmaya çalışıyoruz. Derken hiç önümüze bakmıyorduk. Birden kafayı çevirdim ve böyle bir sahne var. Çin lokantasında yemek yedik. Allah affetsin inşallah. Yanlış bir şey yememişizdir ama tavuklu makarnaydı. Evet, yine bir Çin ibadethanesi.
Yeah, yeah. Bird spit.
Yeah, yeah, I, I understand, yeah.
Yeah.
Ama kapalı. Burası da güzelmiş.
Letih juga, lebih baik kita masing-masing.
Evet, Malakka gecelerinde dolaşıyoruz. Gerçekten çok sakin, çok sevdim burayı. Kafa dinlemek için ideal bir yer. Ee, eğer Kuala Lumpur'da uzun süre kalırsam tatillerde yani dinlenmek için buraya gelebilirim. Welcome to Historic City diyor. Ne tarihi varmışsa buranın. Hiçbir fikrim yok tarihiyle ilgili. Zaten planlayarak gelmedim. Gel dediler, geldim. Ee, tamamen random bir gelişmeydi.
Identity to work in America. So uh, I think so. Yeah. Yeah. People sometimes people they have.
Ada pun kadang nggak peduli. <laughs>